Herkese merhabalar arkadaşlar, ben X. Bugün sizlerle Minecraft, dünyanın en çok oynanan oyunları arasındaki Minecraft'ın evrimini inceleyeceğiz. bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki Minecraft, yani bunu espri olsun diye koydum ama ilk Minecraft şu an ekranda gördüğünüz P Classic yazan şey, böyle fazla bir şey yapmıyorsunuz. Sadece kırık taşlarla ev, bir de altlarda çimen falan var. Yani bu bir nevi deneme sürümü gibi bir şeydi. Yani böyle salak salak etrafta dolaşan Steve'ler. Ve Mayıs on altı iki bin on dokuz yılında böyle daha adam akıllı bir Minecraft çıktı. Bu Minecraft'ta böyle şeyler yapabiliyordunuz. Yani cobblestone, her şey var. Ağaç, cam. Bu biraz daha gelişmiş Minecraft. Yani ilkine göre daha, biraz daha iyi. Böyle düz taş var. Öncekinde kırık taşlarla falan yapabiliyordunuz. Tuğlalar var yine. Ee, diğer bir güncelleme ise gördüğünüz gibi böyle bakarak koyunlara falan tüylerini, yani tüyleri derken yünlerini moblara ok atabiliyoruz. Biraz garip tabii ki de. Böyle patlayınca garip efektler oluyor. Elinle kömür kazabiliyorsun. Altın blok mu çıkıyor? Evet, altın blok çıkıyor. Ve crafting table. Bu da biraz daha adam akıllı sürümleri arasında yani. Oynanılabilir de çok da değil. Gördüğünüz gibi açlık barı yok. Ve burada da yine böyle salak salak dolaşan karakterler var etrafta. Ve bakarak yakıyorsunuz çakmağı. Ve diğer bir Minecraft şey ise gördüğünüz gibi biraz daha adam akıllı ve bu sefer de piramitler var. Tuğladan yapılmış piramitler. Hani benim de çok bir bilgim yok bu Minecraft'lar arasında. Ve alfa sürümü arkadaşlar. Bu bence en mantıklı sürümler arasında ama hala açlık barımız yok. Sadece zırh ve can var. Bu sürümde işte de Nether gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ghast var. Ok atıyor falan. Yani birazcık gördüğünüz gibi burada redstone sistemleri gelmiş. Bayağı iyi yani. Artık sistemler yapabileceğiz. Slime. Yani new mob slime. Biraz daha düzeltmişler böyle. İnekler falan. Yani güzel böyle. Beta iki bin onda gördüğünüz gibi Ender incisi falan var. Biraz daha düzgün yine Minecraft gelişiyor yani böyle. Yani bin dokuz yüz doksan iki bin on dokuzdan itibaren böyle gelişmiş yani. Aa, gördüğünüz gibi koşabiliyoruz. Hızlı koşma açık, can barımız var. Ve burada da mineshaft'ler gelmiş. Gördüğünüz terk edilmiş madenler ve Stronghold, yani End'e gittiğimiz tapınak gibi bir yer var orası işte. Ve köyler. Yani şu an köyler çok değişse de gördüğünüz gibi Silverfish and Enderman falan gelmiş. Gördüğünüz gibi Enderman ellerinde blok falan taşıyabiliyor. Bunlar da var. Pocket Edition. Aa, iki bin on birde de Minecraft'ın mobili çıkmış arkadaşlar. Hemen Minecraft'ın mobilini oynuyorum. Gayet eğlenceli.
Notch is going to officially release Minecraft.
Ve Minecraft bir nokta sıfır arkadaşlar. Hmm, Minecraft versiyon Minecon'da düzenlenen yani ve şalteri açtı. Ne oldu? Ve burada havuçlarla domuzları çiftleştirebiliyoruz. İksir yapma. Bayağı iyi işte örümcek, büyü basma, enchant. Bayağı iyi. Kardan adam gelmiş. Oha. Bu zamanlarda gelmiş. Köylüler ve golem. Sonra mushroom gelmiş arkadaşlar bu, bu zamanlarda. Ve blaze'ler. Hepimizin baş belası blaze'ler ve End'e gidebiliyoruz. Şu an Ender ejderhası. Evet, Ender Dragon ve V S atan bir arkadaş. Vur hadi, vuruyor arkadaşlar ve patlıyor. Ve oyunu bitiriyorsun, bir yazı çıkıyor ve Minecraft bir nokta bir. Gördüğünüz gibi yumurtalar gelmiş herhalde oyuna. Mob spawn eggs diyor, yani yumurtalarla spawn edebiliyorsun ama bunlar sadece. Ve Minecraft bir nokta iki nokta bir Jungle biyomu gelmiş ve vahşi kediler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vahşi kediler ve kediler. Golemler örümceklerin içinden geçebiliyor. Yani bir nevi köyün koruyucusu gibi. Ve yine aynı gösteriyor ve Xbox üç yüz altmış beş üç yüz altmış Edition. Gördüğünüz gibi istediğimiz yapabiliyoruz. Biraz daha gelişmiş, hatta bayağı gelişmiş ilke göre. Yani ilkte hiçbir şey yapamıyordunuz. Saçma salak Steve'ler dolaşıyordu. Bay Minecraft bir nokta üç nokta bir. Gördüğünüz gibi şeylere tapınak gelmiş Jungle biyomuna. Ve çöle de piramit gelmiş. Burada gördüğünüz gibi altında tuzak var ve patladı T N T'ye dostum, salak mısın? Ve Minecraft bir nokta dört nokta iki gelmiş. Burada da gördüğünüz gibi neydi o komut blokları ve büyücüler ve kulübeleri onların ve Wither iskelet arkadaşlar. Wither iskelet. Burada da Wither'ı çağırıp kesebiliyor. Gördüğünüz gibi patlıyor falan. Ve Minecraft bir nokta beş Ha, güneş sistemi gibi bir şey. Bayağı iyi. Gördüğünüz gibi tuzaklı sandıklar böyle açabiliyoruz. T N T'ler, ateşler. Biraz daha sistemlere yönelik bir güncelleme olmuş bu güncelleme. Minecraft bir nokta altı gördüğünüz gibi atlarımız var. Ee, ve onlara sandık takabiliyoruz. Ee, yanlış söylemeyeyim, eşekler işte. Biraz daha değişik. Ve Minecraft bir nokta yedi buz biyomu, yani kar, soğuk biyom. Yani çok ve, e, bu biyomun ismi neydi unuttum. Aşağı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Terakota biyomu hatırladım. Minecraft PlayStation üç Edition ve bunda neler yaptığımızı gösteriyor. Bu da Ladin biyomu falan oluyor arkadaşlar yani. Burada ne yazıyor? PlayStation üç X işte. PlayStation, ekranda PlayStation ve Minecraft bir nokta sekiz deniz güncellemesi. Lanet olsun dostum, prizmarin dolu. Ve bu gördüğünüz balıkımsı yaratıklar geldi. Bunlar size madenci yorgunluğu veriyor. Hiçbir şey kazamıyorsunuz ve çok kanser yaratıklar arkadaşlar. Böyle kolay da öldürülmüyor. Burada çok kötü yalan söylemişler. Ama sünger düşürüyorlar. Ve tavşan, çölde tavşan. Mükemmel mükemmel, çok şirin ve hiçbir işe yaramayan tavşanlar. Windows on Edition. Gördüğünüz gibi bataklık biyomu, işte gemi artıkları, yani gemi kalıntıları, kömürler, böyle, ıı, ş-, maden kocaman dünyada delikler ve inek. Ve artık gelişiyoruz. Gördüğünüz gibi bir evimiz ve Minecraft bir nokta dokuz geldi arkadaşlar. Artık sol elimiz var, yani öbür elimiz işe yarıyor yani artık. Bir iş yapabiliyoruz. Ve bayağı iyi build'ler yapabiliyoruz artık. Ve gördüğünüz gibi kalkanımız var artık. İttiriyor ama bunun da bir canı çabuk bitiyor. Ve gördüğünüz gibi kanat geldi oyuna, artık uçabileceğiz. Ve shulker, yani bir nevi yani modsuz çanta gibi getirmiş olabilirler. Bu da gayet iyi bir güncelleme yani. Ve burada gördüğünüz gemilerden kanat alıyoruz. Öldür hadi o shulker, kanadı al. Ve artık uçabileceksin dostum. Bu büyük bir başarı. Artık uçabiliyoruz. Minecraft bir nokta on. Burada, e, çöle mob getirdi, yani kabuklar ve bir de kış yani biyomuna kutup ayısı ve özel okçular, yani nasıl diyeyim, iskeletler ve iskelet kalıntıları ve magma. Magma yani bir nevi Yani zemin. Minecraft bir nokta on bir artık lamalarımız var. Terakota, normal biyom ve tabii ki de terk edilmiş malikane arkadaşlar. Burada malikanede gördüğünüz yaratıklardan var ve onları kapıştırıp malikanesine ele geçirebiliyorsunuz. Ve totem, Minecraft çok hızlı geçiyor. Oha, şu an yetişemiyorum ve Nintendo Switch'te de Minecraft var. Artık Nintendo Switch'te de Minecraft oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve daha fazla işi ve daha fazla ve daha fazla Minecraft neden bu kadar geliştiğini görebiliyorum. Yani gözlerimin önünde gelişti Minecraft şu an. Gördüğünüz gibi şu an yani böyle sunucular falan geldi Minecraft'ta, böyle Bed Wars, Egg Wars, Sky Wars daha sayabilirim. Minecraft bir nokta on iki gördüğünüz gibi şalkırlar, renkler geldi. Turuncu. Sonra arkadaşlar kumlar geldi, yani kum derken beton, yani beton da değil. Biraz da garip. Oha, çok rahatlatıcı video olmaya başladı bu video. Ve papağanlar arkadaşlar gördüğünüz gibi her renkten var. Ve Minecraft bir nokta on üç yine deniz güncellemesi. Burada gördüğünüz gibi bir on üçteki böyle atık gemiler ve çok renkli bir yer ve bura çok güzel. Yani burada bir evim olmasını isterdim, yeşillik. Gördüğünüz gibi magmalardan kendini çekebilirsiniz ve lanet zombilerden oluşmuş garip deniz yaratıkları var. Minecraft bir nokta dört yağmacılar geldi arkadaşlar. Yağmacıların kuleleri var ve o kulelerdeki, e, en tepedeki sandıktaki gördüğünüz yağmayı alabilirsiniz ve şu lanet domuza benzeyen yaratıklar ve pillagers'lar fena vuruyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve tilkiler arkadaşlar. Tilkiler Ladin biyomunda yaşayan ve bir de jungle'daki pandaları da unutmayalım. Evcilleştirebilsek güzel olabilir. Ve Minecraft bir nokta on beş arılar geldi. Artık bal yiyebileceğiz ve vitamin dostum bal. Bal çok iyi arkadaşlar, bal yiyin. Ve arılar gördüğünüz gibi çiçeklerle çiftleştirebiliyoruz. Çiçeklere aşıklar onlar.